Bunu nasıl yaptım? Evet. Bunu alıyor. Ve bu, bu alıyor. Sonra da bu alıyor. Ve yürüyüp gidiyorlar. Şimdi sizle beraber eşyalarımı görüyorsunuz. Renklerini yine yapabilirsiniz. Yerleri güzelleştirebilirsiniz. Başlayalım. Şimdilik arkadaşlar ben böyle evet yapalım. Daha güzel olur. Bir de basınç plakası alacağım arkadaşlar. Neden basınç plakası aldığımı bilmezsiniz ama ben eşyalarımı arkadaşlar eşyalarımı aldık. Evet arkadaşlar, güzel bir tane piston ekledim. Üzerine bir tane de bundan ekliyoruz. Evet arkadaşlar, uz uzak yapmamız gerekiyor arkadaşlar bunları. Bu, bu buna blok koyacağım değil mi? Arkadaşlar bir, iki, üç zorundayız. bir, iki, üç. İstediğiniz boyutta yapamazsınız. Bakalım doğru mu yaptık? Doğru yapmadık ama. Yanlış yaptık arkadaşlar. Boyutu yanlış yapmışız boyutu. Yakın olmaması gerekiyor arkadaşlar. Yine yanlış yaptım. Bakalım. Evet bak. Bu arkadaşlar bu. Şimdilik gördünüz. Şimdi hepsini yapıyorum. Arkadaşlar hazırladım. Evet arkadaşlar, buraları birazcık şey yapmam gerekiyor. Sen git bu ara. Hı hı. Arkadaşlar bunun aynı görünümlü olmadı ama güzel. Bir de merdiven çıkış yapalım. Bu kendime renkli renkli yapabilirsiniz. Rengarenksiniz. Ama pistonların rengi yok. Düğmelerin rengi var. Şimdi içine için şimdi başlayalım. Evet. Bir tane daha kasıyoruz. Evet. Kastığımız yerde şu ile geçelim. Evet. Ben hazırlayıp geliyorum. Arkadaşlar hazırlayıp geldim. Evet. Bundan gerek en gereklimiz geri alırım. Arkadaşlar gerekli. Bu eşya gerekli arkadaş. Eğer ki basmazsanız bu eşyayı basılmıyor.
Like ve sonra yerleyici sonra yerleyici. Arkadaşlar yerleyicinde böyle yapmanız gerekiyor çünkü çalışmaz. Şu an bitti. Arkadaşlar şimdi içine giriyoruz. Ne oldu? <laughs> Yanlış yeri kırdım arkadaşlar. Düzelttim arkadaşlar, düzelttim. Direkt gördüğünüz gibi buraya atlayınca kapı açılacak. Bu kapıda böyle bir şey olacak. Yere düşüş. Bir tane gizli ev yapmış olacaksınız. Şimdilik. Şimdi göreceksiniz. Neler neler göreceksiniz. Çalışıyorsa tabii ki de. De ben bir şey deneyeceğiz. Sonra arkadaşlar içine ben tozlaşmış baba koyuyoruz. Evet, toz pembesi. Aa, kırılıyor. Arkadaşlar nasıl kırılır? Kırılması gerekiyordu. Şimdi. Evet, açılıyor. Açılmış. Açık kalmış. Arkadaşlar geri alabilmeniz gerekecektir. Arkadaşlar geri almanız için de bir yer yapacağım. bir, iki, üç. Yanlış yeri kırdım. Evet arkadaşlar, tuzak kapısı ekleyeceğiz. Gizlenmemiş ama. Arkadaşlar siz bu kadar gizli yapabilirsiniz. Arkadaşlar oyunumuzun en başında bu olmalı. Bunun elinde olacak. Şimdilik arkadaşlar bir iki üç gösteriyoruz. Yanlış yere koydum arkadaşlar.
Yerinde serbest, yerinde serbestsiniz. Yanlış yere koymadım ben. İlk başta bunu alıyoruz. Bundan bunu alıyoruz. Düştüm. Sonra bundan bunu alıyoruz. Kapı açılıyor. Yay diye dolaşır. Evet, kapınızdan geri çıkmanız için ben bir yer yapacağım. Geri çıkmak için böyle bir yer yapak. Tamam. Ya kırım. Üf. Şöyle bir zıpla gidiyoruz. Yine de of ya, bu kadar da abartmamıza gerek yok bence. Şimdilik de arkadaşlar Minio, Minio'yu koyuyoruz. Of. Nasıl koymuyorsun? Böyle mi koyayım? Ne? Ne yapayım? Hiç. Aa bak böyle de gizleyebiliriz. Kapımızı açamadık. Düşüyor muyuz? Düşmüyorsak gizleyemiyoruz. Böyle. Ne gizlenmiyormuş. Evet. Arkadaşlar, arkadaşlar tuzak kapısını da koyduk. İçeriye giriyoruz. Şimdi geri alalım.
Olmuyor muymuş ya? Evet, yukarıya çıktık. Evet, görüşürüz.